Murat Boz, 7 Mart 1980 tarihinde Zonguldak Karadeniz Ereğli'de dünyaya gelmiştir. İlk ve orta öğrenimini Karadeniz Ereğli'de tamamladıktan sonra İstanbul'a yerleşen Boz, 1999 yılında İstanbul Bilgi Üniversitesi'ni kazandı. Mezuniyetinin ardından İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'nda eğitimine devam etti. 2000'li yılların başında vokalistlikten para kazanmaya başlayan Murat Boz, ilk olarak Emel Müftüoğlu'nun vokalisti olarak çalıştı. Daha sonra Burcu Güneş, Demet Sağıroğlu, Grup Hepsi, Hande Yener, Nazan Öncel, Nil Karaibrahimgil, Nilüfer ve Tarkan dahil olmak üzere birçok şarkıcıya konserleri ile stüdyo albümü kayıtlarında vokalist olarak eşlik etti. Nil Karaibrahimgil tarafından yazılıp bestelenen Aşkı Bulamam Ben şarkısını Temmuz 2006'da single olarak yayınlayan Murat Boz, müzik kariyerinin ilk çıkışını yapmıştır. Boz, 2007 yılında Altın Kelebek Ödüllerinden, İstanbul FM Altın Ödüllerinden ve Kral TV Video Müzik Ödüllerinden en iyi çıkış yapan sanatçı kategorisinde ödül aldı. Bir sonraki yıl ilk stüdyo albümü Maksimum'u satışa sundu ve pek çok ödül kazandı. Ardından Şans 2009, Aşklarım Büyük Benden 2011 ve Janti 2016 albümleriyle kariyerini sürdürdü. Bu albümlerde yer alan Maksimum, Uçurum, Para Yok, Özledim, Sallana Sallana ve Adını Bilen Yazsın şarkıları Türkiye resmi listesinde ilk 5 başarısı gösterirken, Geri Dönüş Olsa, Kalamam Arkadaş ve Janti ise zirveye yerleşti. 2014'ten itibaren oyunculuk kariyerine de odaklanan Murat Boz, Hadi İnşallah, Kardeşim Benim, Dönerse Senindir ve Öldür Beni Sevgilim filmlerinde başrol oynayarak bu konuda da ne kadar yetenekli olduğunu göstermiş oldu.